Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da müzik kanalı olan arkadaşlar için 50 tane Audio Spectrum dosyası paylaşacağım. After Effects'te kullanabiliyorsunuz bunu. Dosyamız bu. Projeye çift tıklıyorsunuz. Zaten direkt After Effects'e yönlendiriyor. Açılmasını bekliyoruz burada. OK diyoruz buraya. Klasörleri şu an buraya yüklüyor. Sol tarafta kullanacağımız klasörlerde hepsinde farklı efektler var. Buraya yine bir OK diyoruz. Background fotoğrafı seçebiliyorsunuz. Buraya atabiliyorsunuz. Logonuzu seçip buraya bırakabiliyorsunuz. Müziğinizi buraya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Hemen müzik ve logo kısmını kullanalım. Müziğe çift tıkladım. Şuradan bir denemek amacıyla müzik indirdim. Şuraya geldim arkadaşlar. Müziği buraya bıraktım. Ardından logo kısmına çift tıklıyorum. Logomu tuttum arkadaşlar. Şöyle bir logonuz var. Aldım. Buraya bıraktım. Kullanımı çok basit ve kullanışlı. Logom buraya büyük geldi. Hemen buradan buraya tıklıyorum arkadaşlar. Sağa sola yukarı aşağı her türlü buradan oynama yapabilirsiniz. Şu an benim logom büyük geldiği için scale kısmından burayı küçültüyorum. Şu an benim için yeterli. Şimdi logomu attım. Müziğimi attım. Dilerseniz background'ı da atabilirsiniz. Ben şu an bu ikisini şöyle bir denemek istiyorum. Örneğin şunu deneyelim. Partikül. Çift tıkladım. Alanımı biraz genişletiyorum şuradan. Şu an oynatma tuşuna basıyorum. Başka hiçbir şey yapmadım. Burada oynatıp beklemeniz gerekiyor. Şu yeşil ön izlemeyi doldurması lazım. Doldurduktan sonra sesiniz stabil bir şekilde çıkacaktır. Şu an fark ettiyseniz ses bir yerden sonra ağırlaştı. Çünkü şu an ön izleme yapamıyor ve beklemeniz gerekiyor. Ben şöyle bir tekrardan oynatıyorum şu an. Yüklemesini bekleyeceğiz burada. Örneğin buraya kadar yükledi. Buraya kadar tekrar dinleyelim. Bu şekilde. Track name kısmını bu taraftan tıklayıp şarkının adını yazabilirsiniz. Şarkı ismi. Sol tarafta albümün ismini soldan tıklayıp değiştirebilirsiniz. Buraya ekleyebilirsiniz. Veyahut da bunları kaldırabilirsiniz. Silebilirsiniz buradan. Background'a burada fotoğraf atabilirsiniz. Örneğin buradan farklı bir tane kullanalım.
Şunu kullanalım. Çift tıkladım. Zaten ben buraya müziğimi atmıştım. Logomu da atmıştım. Tekrardan atmama gerek yok zaten. Buraya attığım ilk müzik ve logo hepsi için geçerli. Şu alanımı biraz genişlettim. Şu şekilde. Süre oynuyor. Track name kısmını yine buradan değiştirebilirsiniz. Şarkı ismi. Hemen bir oynatalım ve izleyelim. Buraya kadar yükledi, dinleyebilirsiniz sıkıntısız bir şekilde.
It's all about how you were with my parents. Yeah, it changed their mind.
Gördüğünüz gibi buradaki dalgalanmalar müziğin ritmine göre isim ve buraya albüm adını yazabiliyorsunuz. Saniyede burada gördüğünüz üzere şarkının süresine göre birlikte ilerliyor. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.